Bakın bu eğlenceli sevimli mi sevimli Pomeranian köpek cinsi Boo olarak da bilinir. Asıl adını Baltık bölgesindeki Pomeranya'dan almıştır. Ancak bu ırkı ünlü yapan bir sosyal medya fenomenidir ve köpeğine Boo adını verdiği için adı öyle yayılmıştır. Bu cins bir zamanlar büyüktü, kızak çeker ve ren geyiklerini güderdi. Ancak on dokuzuncu yüzyılda Kraliçe Victoria bu cinsi yüzde elli küçülttü ve şimdiki görünümünü kazandırdı. Köpek dünyasında ikizler çok nadirdir ama bu cins ikizleriyle ünlüdür. Gerekli bakımı sağlandığında yirmi bir yıl yaşayacak kadar güçlü bir köpektir. on sekiz farklı renk skalası vardır ama en çok tercih edilen beyazdır. Yalıtım sağlayan çift katlı tüyleri soğuktan etkilenmemesini sağlar. Üstelik korkusuz bekçi köpeği doğasıyla ailesini koruma içgüdüsüne sahiptir.